Hepinize merhaba arkadaşlar, ben anıl aga ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta SG Heroes oynuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım da bir 1000 like gelir Ahmet'in şerefine de. Bu arada yanımda Ahmet var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk aga.
Ne yapıyorsun Ahmet?
İyiyim aga, sen ne yapıyorsun?
Bayağı iğrenç bir Ahmet dedim Kanka hadi.
Aga uyuz oldum be ya. Ben ortaya gideceğim aga, o köprüyü sakın bana bırak. Aga o köprü değil de şey, benim intromun köprüsü, biliyorsun değil mi?
Aynen kanka, senin intronun köprüsü.
Hem efsanevi oynadığımız haritanın şeyi hem de intromuzun köprüsü aga.
Eskiden seninle bu oyunu çok oynardık aga, değil mi bu map'i ya?
Aga çok oynadık artık, bu haritayı aşırı derecede fazla oynardık yani.
Aynen arkadaşlar, burada bile benim şeyim var yani, rotam falan var yani. Umarım da güzel bir.
Rotamız da aynı yani, ben de geliyorum şu andan arkandayım.
Aynen Ahmet. <laughs> Gelmeyle çaktırmadan da geliyor bu arada.
Hmm.
Arkadaşlar hemen size oyunu anlatayım arkadaşlar.
Yandakileri açmadın mı hiç?
3 dakika boyunca onları sen aç kanka, ben direkt kendi <laughs> rotama gidiyorum aga.
Bu yüz oldum.
<laughs> Aynen, ben de uyuz oldum kendime. 3 dakika boyunca arkadaşlar PvP falan kapalı yani. Herkes chest'ten gelişmeye çalışacak arkadaşlar. Bu arada aga altın pantolon buldum, haberin olsun.
Neredesin sen bakayım?
<laughs> Kendi rotama gidiyorum aga.
Anıl orayı bırak aga, vallahi uyuz olurum.
Tier 2 var kanka burada, bir dakika ben o tier 2'yi bırakmam.
Aga sola dönen süpersin, sağ benim, sağ benim, sağ benim, sağ benim.
Kanka burası tier 2 biliyorsun değil mi?
Biliyorum aga, orası bayağı bir güzel chest ama sağda da bak, burada da aşırı derecede fazla var yani aga.
Kanka al yani alabildiğini. Bir dakika, şunları almamışsın.
Ki hepsinden leş çıktı, leş.
Onları ben alayım. <laughs> Leş mi çıktı aga? Dur bir de ben de giyineyim kanka, beni de gör ama ben de giyinecek bir şey yok.
Hmm.
Yani senin şu anki durumun bence daha iyi. Şunu şöyle alalım.
Aga aynen.
Abi hiçbir şey yok ya. Baş çıktı lan rotadan. Sayı bitmedi kanka, bir dakika dur. Şurada da vardı ya. Kanka burada kafalık içine eyvallah.
Bakayım ben şu yan köşelere falan filan gidiyorum şu anda.
Ahmet oraya gitme Ahmet.
Onun ne kafalı aga, ben atmadım onları.
Hayır. Yemin et.
<laughs> Yo ben attım, çaktırma.
Zincir kafalık. Ha, sen mi attın aga? Adamsın Ahmet.
Aynen ama çaktım, biz atmadık. <laughs> Gök, gök.
Ahmet hayır, Ahmet hayır, oraya gitme. Uyuz oldum.
Anladın mı? Burası benim rotam. <laughs>
Aga hatırlıyorsun değil mi burayı?
Ay çok efsanevi yerler ya.
Aga sen onu yapamadım, uyuz oldum kendime. Her neyse arkadaşlar, tekrar ben oyunu anlatayım sizlere. 3 dakika boyunca PvP kapalı arkadaşlar. Bütün herkes gelişmeye çalışıyor işte, chestlerden toplayıp işte toplamaya çalışıyor yani. Başka ne oluyordu aga?
İki kere 1v1 vs atıyoruz. Daha sonrasında date deathmatch'e kalıyoruz hepimiz.
Aynen öyle. Umarım da alırız kanka diyorum ben ya. Bu arada eleman geldi, full iron set kanka.
Anıl neredesin sen? Anıl neredesin sen? Yanıma gelsene be.
Kanka aynı yerdeyim, aynı yerdeyim. Bu arada arkadaşlar gel kanka, ben direkt o eve giriyorum ki adam da yanında geldi kanka, haberin olsun yani.
Bekle, Anıl'ın yanına geleceğim. Ha, tamam.
Ben direkt o tier 2'ye geliyorum.
Anıl yola bir bak aga, yola git dümdüz koş, çabuk git Anıl.
Kanka şu an gidemem çünkü chest'e yenileniyor.
Anıl.
Kanka chest'e yenileniyor şu an.
Tamam.
Eleman falan da geldi. Ahmet git. Ahmet uyuz oldum. Aga niye rotama geldin aga?
Ben de uyuz oldum aga.
Uyuz oldum. Rotama niye geliyorsun Ahmet?
Adamlar da geldi aga vallahi.
Aga uyuz oldum şu anda. Hem de öyle köpek gibi uyuz oldum aga.
Anıl gel gel acil yanıma gel. Anıl, acil yanıma gel. Ay, uzaktan gel bir dakika. Anıl.
Ha, çabuk çabuk itemleri kaçırıyoruz aga. Bende chest plate yok.
Tamam. Ben şu anda bir rotaya doğru gidiyorum aga. İtem düşüyor galiba gökyüzünden.
Aynen aga. Havadan item düşüyor, gördün mü Ahmet?
<laughs>
<laughs> Ha, çaktırma Ahmet. <laughs> Aga bakayım önümdeki.
Kim?
Aga setsiz aga.
Aga bende demir set adam var aga.
Kesebilme ihtimali.
%50.
Ha,
Aga adamın komple içine aga yayım olsa keserim de.
aga adamda diamond kürek var ya. Diamond kürek var. Arkadaşlar bu deathmatch'ten sonra bir tane daha kazanan tekrar bir tane daha deathmatch atıyor. Sonra esas deathmatch'e katılıyor. Bütün herkesle olan. Yani güzel bir mini games'i.
Anıl adam sağlam aga ya.
Harbi misin aga?
Aynen aga.
Ben kesin kestim kanka şu an. Şu an kesin yani. Öldürdüm kanka ben. Senin durumun ne?
Adamı rekledim, adamı rekledim. Hadi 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 hadi.
Adamsın. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Ne oldu aga?
Hadi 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 öl artık, öl artık, öl. Adama vurulmuyor. Adama vurulmuyor.
Aga kaç. Öyle bak oluyor.
Anıl, Anıl ya vallahi Anıl ya vallahi ayar oldum şu anda ya. Adama vurulmuyor ya. Vallahi uyuz oldum ya.
Öldün mü kanka peki?
Öldüm aga, adama vurulmuyor. Adama rek attım, adamı yok ediyordum, sonra birden vurulmamaya başladı ya.
Aga o bug'ı hiç sevmiyorum ya. Dur bir deneyeyim aga.
Sende de olmuştu Anıl ya.
Şu deathmatch'i falan deneyeyim aga. Eğer ölürsem
Şu anda ben takıldım sanırsam yürürken falan beni geriye atıyor hayal etken bile.
bakalım aga, şu önümüzdeki elemanı da alırsam yani benim için de güzel olabilir.
Alırsın herhalde sen ya.
Beni izleyebiliyor musun kanka? Yoksa hook mu çektin?
Yok yok çekmedim ya. Lag var şu anda, bir yer sabit duruyorum. Deathmatch'e gelirsen şey yapacağım işte.
Tapta da gözükmüyorsun da o yüzden dedim.
Harbi mi?
Evet, tapta gözükmüyor.
Oyundayım şu anda ya. Special gözükmüyor sanırsam oyunda.
Olabilir aga.
Bakalım.
Ama bakalım bu arkadaşı da alırsak bizim için de çok iyi olmuş olacak.
Ben sana ışınlanabiliyorum. Işınlandım sana. Hadi alırsın.
Oha.
Oha. Anti TNT koy hemen altına bence.
Aga dur ona ben <laughs> aga her türlü aldım onu.
Eğer ekleyirse sıkıntı yok. Eğer canın azsa ha, tamam süper.
Aldım kanka.
Kaç kalbim kaldı?
Bakayım 3 kalbim falan kalmıştı yani ya.
Ha tam da tahmin etmiştim.
Kanka crafting table falan olayı da iyiydi ya.
Aga ya ben o adam bug ne nasıl bug olur ya?
Kanka öyle oluyor. 7 tane demirim var aga ama yapamıyorum. <laughs> Evlat acısı gibi ya.
Abi pantolon yapardın değil mi? Elmas kürek yapmış la birisi.
Hayır, demir kılıç yapacaktım. He, bende var. Ben o kapıştığımız adam yapmıştı.
Alsana oğlum, hatıra kalırdı.
Kanka dur, şu an kaç kişi kaldık? Mesela bakın bu Reis'e işte esas arkadaşlar bitmeyecek falan kaldık yani.
5 kişi.
Umarım da oyunu alırım diyorum. Ahmet Diamond Sword'u var adamın.
Nasıl?
Nasıl ben alayım bu oyunu ya?
Ben de seninle birlikte camın içindeyim aga şu anda. Hemen yanındayım yani.
Kanka bana selam ver Ahmet. Aga adamda Diamond Sword var Ahmet.
Verdim aga.
Bu nasıl bir full kaçacağım işte, ben clean up'çı analog olmayı düşünüyorum Ahmet.
Aga full kaç aga. Onlar kapışsın aga. Sen full kaç. Aynen aga.
Bakalım aga, dur dur dur.
Ya, ağacın üstüne çıkan Tarzan aga da olabilirsin. <laughs> Ben öyle yapıyorum ama artık o bug olmuyor sanırsam.
Adam geliyor.
Aga o TNT ne öyle?
Aga pak koydum da işlemedi istediğim yere. Şu hemen şu örümcek ağını da alalım aga. Aga adamın kılıçlar efso yalnız ben mi fakirim ya?
Aga. İyi saklan, iyi saklan bir yere, iyi saklan.
Hay bak şu önümdeki elemanı aslında alabilirim ha.
İyi saklan, iyi saklan, hiç zorlama bence.
Tamam kanka.
Çünkü adamlar bak kapışsın bir adam bak 3 kişi bayağı bir kapışacak bak bir dakika.
Sen dal dediğinde dalarım aga madem.
Sen aynen, ben izliyorum şu anda adamları. Adamların canı falan az olduğunda ya sen de dal da. Adamlar şu anda yani dalarsan aga kidnap'a çok rahat uğrayabilirsin. Birisi çünkü kidnap için bekliyor yani.
Bak bir eleman bana doğru geliyor herhalde.
Görmediyse sıkıntı yok, tamam. Aga kıpırdama kıpırdama, sabit kalk ya şey olsun.
Görmedi, sıkıntı yok. Tamam kanka, bana adam gelirse söyle Ahmet.
Adam sana geldi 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 geldi.
O aga demir kılıcı var, ben kaçarım yani Ahmet.
Aynen öyle aga, adam bayağı sağlam.
Adamda demir kılıç var. Yalnız adama iki iyi vuruş yaptım yani. İyi hoşuma gitti o açıkçası.
Aynen adam korktu.
Aga yalnız bu ditme çalışsam yalnız benim için şov olur. Aga bu arada 6 dakika sonra eğer kimse ölmezse bir de berabere bitiyor herhalde değil mi? Öyle bir şey vardı, ben öyle hatırlıyorum.
Aynen öyle, berabere bitiyor aga. Ama yani 6 dakikaya kadar da yani 500 kişi bile olsa yani.
Yani.
<laughs> Ne bileyim ben bir kere beraber kalmıştım ama çok zor aga, çok şey ya.
<laughs> Aynen aga. Ben de aslında şöyle önümdeki adamlara bu arada video video falan diyorlar. Acaba bana mı diyorlar anlamadım.
Ben de anladım.
Dur aga, bunlar kapışmıyorlar da.
Git de al istersen ya, ortamı kızıştırırsın.
Kanka adamların kılıçları iyi. Benimki çok kötü ya. Mesela bir tane aga crafting table falan bulsam aga yerden, yani demir kılıç falan yapacağım kendim çünkü 7 falan demirim var yani.
Adamın galiba Golden Apple'ı mı var, ben mi yanlış gördüm?
Aga ben dalacağım aga, bakalım ne olacak. Aga iyi daldım şu an. Oo.
Adam lagı var. Bende mi lag var bilmiyorum ama ben takıldı adam.
Aga iyi daldım Ahmet. Aga iyi daldım Ahmet. Ahmet clean up'a geliyorlar mı aga?
Anın canı kaç şu anda?
Hiçbir fikrim yok aga. Bu arada canım full benim ya, sıkıntı yok.
Süper, alırsın o zaman. Full koştur, full koştur onu, full koştur onu.
Dur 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 dur, sakin ol sakin ol. Bu Diamond Sword'da bana gelmesi yesin aga.
Adam ekmek yiyor.
Yiyeceği son ekmek o. Ya sen de git aga, uyuz oldum bu da böyle.
<laughs>
Uf rekti. Aga gördün mü rekti?
Oo, git git git, ikisine birden dal, ikisine birden şaplakla.
İkisinin de canı az ama Diamond Sword, şu demir kılıcını alırsam Diamond Sword'u daha da zorlayabilirim. Aga adam bana salıyor.
Ha, agalardan galiba bu.
Aga işte adamın dibi ya. Bu agalar adamın dibi Ahmet yani.
Aynen. Adamsın, adamsın vallahi adamsın.
Harbiden de adamsın. Buradan da arkadaşa selam olsun. Umarım da onun için de oyunu alırım diyorum Ahmet. Bakayım aga, bu arada crafting table'ım da var da keşke bir diamond'ım olsa diamond sword yapacağım aga.
Aga demir kask al. Bak yerde demir kask var, o demir kask al.
Aynen ona atmışım aga. Artı bir uyuz oldum kendime. Bu arada full.
Adam geldi, adam geldi. Demir Diamond Sword'lu geldi.
Aga onun seti kötü. Seti kötü ama bana iyi vurdu. Ama ben de ona vurdum.
Aga neden gelip alıyor ki mesela? Hani kaçmasın, kaçma, kaçma, hadi alırsın, alırsın, alırsın.
Anlamadım kanka. Aga aga clean-upçı geliyor.
Kaç, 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 sen kaç.
Kaç kaç kaç. Bir kalbim var aga. Bir kalbim var Ahmet.
Ciddi misin Anıl?
Yemin ediyorum bir kalbim var. Bana geliyorlar mı Ahmet?
Abi şu anda canı full olsa hepsini alırsın. Gelmiyorlar da aga, o üçü kapışıyor şu anda.
Yemin ediyorum hepsini alırım aga.
Diamond Sword'lu kesti. Diğeri de onunla kapışıyor. Anıl git git al. Anıl abi tamam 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 tamam.
Aga 3 kalbim var.
İyi saklan Anıl, iyi saklan bak. Ayakta durursan öldürsün. İsmini görsün görürler.
Tamam kanka.
Kaç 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 kaç. Oltayı al sürekli eline.
Bak.
Oltalarsın adam geriden gelirken.
Aynen kanka, ben kaçıyorum şu an, gözüm de kaşındı aga heyecandan. Nedense onu da anlamış değilim açıkçası.
Başka Yerin kaşınmamış, iyi hadi alırsın.
<laughs> Aga güldüm ya.
<laughs>
Oo, Diamond Sword var.
Anıl nasıl almazlar onu? Senin için bıraktılar kesin.
Aga aldım, tamam, Diamond Sword aldım.
Hatta el çalışma masası da var bak. Gidip demir pantolon alıp cebine koyabilirsin onu.
Gerek aga iki tane de diamond var. Orada o şeylerin arasında diamond var mı aga?
Yok.
Yok aga, salla, uyuz oldum. Tamam ya, güzel, durumumu idare eder yani aga. Bu arada canım da regenleniyor yani. İlk bar yani dolmaya az kaldı. İki kalp falan kaldı aga ilk barın dolmasına.
Süper o zaman, hiç no problem.
Ölmeydin iyiydi be aga.
Bak benim yazdıklarım geliyor mu aşağıdan?
Yok aga, gelmiyor. Yani ben göremiyorum. Kanka bir dakika, dur dur dur. Şu mantar çorbasını aldım.
Bak yalnız bir tanesi ölmek üzereydi. Zor kaçtı o adam da.
Aga bekle, benim canım dolsun, ben birazdan dalmaya gideceğim yani. Dur bakalım, adamlar gelmiyor kanka şu anlık. O ikisi kaldı değil mi benden başka, yoksa daha bir adam daha var mı?
Aga aga bekle, aynen bekle, kapısına bak, ok atıyorlar birbirlerine. Sen canını doldur adam bak.
Atsınlar aga.
Adam bir dakika, kaç kaç git, adam kovalı, kaç kaç çabuk adama git, çabuk git çabuk.
15. Adama mı gideyim?
Evet çabuk çabuk, adam sıkıştı köşeye, çok az öldüm.
Gidiyorum aga.
Aga diğerinin 5-6 kalp var, 5-6 kalp var.
Öldü. Adamla ben 1 vs 1 demeyeyim şu an.
Evet bir 5-6 kalp var. Aldın, hayırlı olsun aga. Bir kere daha vur, ölecek galiba.
Eyvallah aga, dur kaçıyor, uyuz oldum. Sanki bir kişi daha var gibime geliyor Ahmet.
Aga yok yok bir kişi yok. Abi bakayım var galiba, bir saniye. Pusula pusula. Yok yok 1v1 1v1. Anıl.
Tamam aga.
Ne yap biliyor musun? Olta at lan.
He Ahmet.
Adam bak olta at şimdi mesela şey rampaya giderken olta at kaba aynı ağaca çarptırdın, gördün mü? Çok güzel al işte.
Aldım ve GG işte bu.
İşte.
Güzel oyunda be kanka. Senin taktiklerinle de almış oldum yani açıkçası.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ahmet'e de geldiği için buradan teşekkür ederim Ahmet'e.
Ben teşekkür ederim aga.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay da kanka.
Bye bye.